Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bu videomuzda bu güzel bebeklerimizin yapılışını anlatacağım. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Her yeni videomdan anında haberdar olursunuz. Siz de bu şekilde. Bebeklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Boyları 25 santimetre. Bu elimde gördüğünüz mesela Elsa. Bu prenses serisi arkadaşlar. Ben şu ana kadar toplamda 10 adet ördüm. Evet, bakın bebeklerimiz bu şekilde. Şöyle göstereyim bir bebeğimizde bu şekilde. Saçları hepsinin örme arkadaşlar. İplerle örerek yaptım. Anna da burada. Elsa'nın Anna'sı da burada. Bu şekilde arkadaşlar bebeklerimiz. Şöyle söyleyeyim. Vücut olarak arkadaşlar, kol olarak hepsi aynı. Yani vücut yapısı olarak, kafa sayısı olarak, göz takma yerleri, işte kaşları, her şeyleri, burun dikimi, her yeri aynı. Kulakları da aynı. Sadece arkadaşlar gördüğünüz gibi renk farklılıkları var. Yani mesela bunda ayak kısmı siyah, teni beyaz. Bunun krem, teni koyu bir renk. Siyah mesela çorabı mavi. Bu şekilde sadece farklılıklar var. Ve saçlarında sadece biraz da farklılıklar var. Bazılarının saçları düz bir şekilde örülmüş. Bazılarının saçlarını birkaç kat fazladan ördüm. Mesela bakın bu şekilde. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Sizlere vücut yapımını göstereceğim. Elimden geldiği kadar da kıyafetlerinin de tasarımlarını devam edeceğiz, yapılışını. Aralarında aslında çok fazla bir fark yok. Mesela Anna ile Elsa'nın elbisesi arasında sadece renk farklılığı var. Yoksa elbiselerin sayıları, her şeyleri mesela aynı. Saç yapılışları da aynı. O şekilde sadece renk farklılıkları yaparak yapabilirsiniz. Bakın mesela bu bebekte de yine aynı şekilde üst kısmı yapılışı aynı. Hiçbir farkı yok. Sadece renk farklılıkları var ve işte bir kat daha eklemişim mesela ben bunun elbisesine. Bu bebeğimiz Rapunzel. Bunun saçlarını biraz daha arkadaşlar böyle uzun ve biraz daha fazla yaptım. Rapunzel'e yakışır saçları olsun diye. Bu şekilde arkadaşlar bebeklerimiz. Yapımıyla başlayacağız. Evet. Evet, Rapunzel'in ayak yapımıyla başlayacağız arkadaşlar. Şöyle ben 2 adet örmüştüm. Size tarifini vereceğim. Gördüğünüz gibi renk geçişi yerini göstereceğim. Siz diğer modelleri örerken arkadaşlar sadece renk değişikliği yapacaksınız. Bu videomuzda Rapunzel'i göstereceğim. Rapunzel için şöyle şu şekilde Katanya'nın pembe renkte bir ipini kullanacağım. Evet.
Şöyle başlıyoruz. Zincir çekerek başlıyoruz Rapunzel'in ayak yapımıyla. 1, 2, 3, 4, 5. Tığım da 2.0 milimetrelik bir tığ arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çektim. Evet, 5 adet zincirimizi çektikten sonra hemen bir gerideki zincirime batıyorum. Bakın bir adet gerideki zincirime batacağım. Netleştireyim. Hemen şöyle bir tane gerideki zincirime batıyorum. İçerisine 2 adet sık iğne dolduruyorum. Yani burada bir kez arttırma yapmış olduk. Diğer zincirime batıyorum ve bir diğer zincirime bir sık iğne daha batıyorum. Toplamda 1, 2, 3, 4 kez sık iğne yapmış olduk. Son zincirimizin içerisine arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 adet sık iğne yapıyorum son zincirimin içerisine. Zincirimin diğer tarafına 1, 2, 3. 3 sık iğne de zincirimin diğer tarafına yapıyorum. Toplamda 12 adet sık iğnemiz olmuş oldu. Buraya arkadaşlar işaretleyicinizi şu son sık iğnemize takabilirsiniz. Toplamda buraya kadar ördüğümüzde 12 adet sık iğne elde etmiş olduk. Evet. Hemen diğer sırama geçerek hemen en baştaki sık iğneme batıyorum. Diğer sıramıza geçtik. En baştaki sık iğnemin içerisine 2 adet sık iğne yapıyorum. Yani bir kez arttırma yapmış oldum bir sık iğnemin içerisine. Tekrar düz bir şekilde örüyorum. 1, 2, 3 sık iğnemi yaptım. Hatta 4 sık iğne yaptıktan sonra bir arttırma yapıyorum. 4 sık iğne yaptıktan sonra bir kez daha arttırma yapıyorum. Bir tek örüyorum. Bir arttırma daha yapıyorum. Kalan 1, 2, 3 adet sık iğnemi de düz bir şekilde ördüm.
Bu sıra sonunda arkadaşlar toplamda 16 adet sık iğnemiz olmuş oldu. Diğer sıramıza geçiyoruz. Bir arttırma yapıyorum. Bir arttırma daha yapıyorum. Bir arttırma daha yaptım. 3 kez arttırma yaptım. Ve bir arttırma daha yaptım. 4 kez arttırma yaptık. Tekrar düz örüyoruz. 1, 2, 3. 3 adet düz ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Bir tek örüyorum. Bir arttırma daha yapıyorum. Bir tek örüyorum. Bir arttırma daha yapıyorum. Burada da 3 kez daha arttırma yapmış oldum. Kalan sık iğnelerimi de 1, 2, 3, 4. 4 adet sık iğnemi de düz bir şekilde ördüm. Bir sıra önce arkadaşlar 16 adet sık iğnemiz vardı. Bu sıra sonunda 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 adet sık iğnemiz olmuş oldu bu sıra sonunda arkadaşlar. Bu sıra sonunda 23 adet sık iğnemiz olduktan sonra arkadaşlar 2 sıra düz bir şekilde örüyoruz. 23 adet sık iğnemizi hiç arttırma ya da azaltma yapmadan 2 sıra boyunca düz bir şekilde öreceğiz. Evet, 2 sıra düz bir şekilde ördüm. İşaretleyicimin olduğu ilmeğime kadar geldim 23 adet sık iğnemizi. Düz bir şekilde örüyoruz. 1, 2, diğer sıramıza geçtik. 3, tek tek örüyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. 10 adet sık iğnemizi tek tek ördükten sonra azaltma yapıyoruz. 1, 2, ikinci azaltmamı yaptım. 3, 4, 5 ve 6. 6 kez azaltmamı yaptıktan sonra bir tek örüyorum kalan sık iğnemi. Bu sıramızda 6 kez azaltma yaptık. Sıra sonunda 17 adet sık iğnemiz kalmış oldu. Diğer sıramıza geçiyoruz.
1 2 3 tek tek örüyorum. 4 5 6 7 8 9. 9 adet tek ördüm. Azaltma yapıyorum. 1 2 3 ve 4. 4 kez azaltmamı yaptıktan sonra sıra sonunda 13 adet sık iğnemiz kalmış oldu. 13 adet sık iğnemiz kaldı. Şöyle arkadaşlar, diğer sıramızdan 1 2 3 ve 4. Evet, 4 tane tek ördüm. Şöyle ayağın arka kısmına kadar geldim arkadaşlar. Hatta şöyle dördüncü ilmeğinizi şöyle şu şekilde iki ilmek üzerinde kalacak şekilde tutun. Burada ten rengine geçiş yapacağız. Şöyle ten rengimi alıyorum. Bir zincir çekeceğim ten rengimle. Evet, ipimi sabitleyeceğim. Şöyle arkadaşlar, şöyle iki ilmeğim üzerindeyken şöyle ipimi içerisinden geçiriyorum. Diğer renkli ipimizi burada keseceğiz. Ve diğer ten renginin kısa olan ucuyla ikisini birbirine bağlayacağım. Evet. İki ucunu birbirine bağladıktan sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu en sondaki renkli olan tek ilmeğimizi arkadaşlar işaretleyicinizi takabilirsiniz. Şöyle iç lobdan alarak şu şekilde arkadaşlar 13 adet sık iğnemizi BLO yaparak şöyle içten alarak ten rengine geçiş yaparak düz bir şekilde örüyoruz. Evet. Toplamda arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet 5, 6, 6 adet ördükten sonra arkadaşlar şurada bir tane atlayıp bir diğerine batacağım. Burada bir tane daha azaltma yapmış olacağız ten renginde. 13 adette 12 adet ilmeğimiz kalmış olacak. Kalan ilmeklerimi de düz bir şekilde örüyorum. Sıra sonunda arkadaşlar 12 adet ilmeğimiz kalmış olacak. Ayağın en ön kısmında bir tanesini atladım. Yani bir tane azaltma yapmış oldum. Şöyle evet, renkli olan son ilmeğime de batıyorum. Bu işaretleyicimizin olduğu ilmeğimiz arkadaşlar. Şu en son ördüğüm ilmek işaretleyicimizin olduğu ilmek. Şöyle ayağımızın şekli de oluştu. İplerimi de içe doğru itiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayağımızın şekli bu şekilde şekil aldı. Bilekte 12 adet ilmeğimiz kalmış oldu arkadaşlar. Evet, 12 adet ilmeğimiz arkadaşlar. Ayağımızın içerisine elyafımızı dolduruyoruz. Ve daha sonra 12 adet sık iğnemizi 17 sıra hiç arttırma ya da azaltma yapmadan örüyoruz. Şu sırayı da sayacağız arkadaşlar. Şu ilk ördüğümüz BL olarak yaptığımız sırada dahil olmak üzere 17 sıra düz bir şekilde öreceğiz. Bu şekilde arkadaşlar 2 adet ayak hazırlıyoruz. Ben ilk ördüğüm ayağımı şöyle kendime doğru yönünü tuttuğumda sağ tarafta bitiriyorum. Diğer ikinci ördüğüm ayağı da arkadaşlar sol tarafta bitiriyorum. Yani işaretleyici önemli değil burada. Şöyle ikiye katladığınızda arkadaşlar ayağı düz tutup ikiye katladığınızda şu yan tarafa gelecek şekilde bitirin. Diğer ayağımızda yine aynı şekilde 17 sıra sonra şu yan tarafında bitirecek şekilde şöyle ikiye katladığınızda ayağı düz tutup şöyle katladığınızda şu yan tarafta bitireceksiniz. Yani iki bacağı birleştirdiğimizde sağ ayaktan sol bacağa geçerek öreceğiz. Buna göre ayarlıyoruz. Evet arkadaşlar, iki bacağımızı da bu şekilde hazırladık. Şöyle diğer bacağımı da şöyle katladığımda yan tarafa gelecek şekilde bitirdim bacağı. Şöyle yan kısma gelecek. Bir tane daha örsem olur. Evet. 1, 2. 2 adet zincir çekiyorum arkadaşlar. Sağ ayaktan bakın sol bacağa doğru geçeceğim. Şöyle diğer bacaktaki son sık iğnem 2 zincir çektim. Diğer bacağımdaki son sık iğne ile aynı noktaya batıyorum.
1 2 tek tek örüyorum. 2 3 4 5 6 7 8. 8 adet tek tek ördükten sonra burada bir adet arttırma yapacağım. 1 2 tek tek ördüm. Bir arttırma daha yapıyorum. Son sık iğneme de batıyorum. Ve şuradaki aradaki bir tane ip var arkadaşlar. Bakın bu zincirin üzeri değil. Zincirin üzerinden hariç. Evet, zincirin üzerine gelmeden önce şu arada bir tane ip var. Onun üzerine de bir sık iğne yapıyorum. Ve sonra şu aradaki zincirin üzerine bir adet sık iğne yapacağım. Zincirin iki adet zincirimizin üzerine battığım ilk sık iğnem bu. Bu sık iğnemizin üzerine arkadaşlar işaretleyicimizi takıyoruz. Yani son arttırmamızdan sonraki 1, 2, 3. sık iğneye işaretleyicimizi takalım. Diğer zincirime de bir adet sık iğne yaptım. Yani 2 adet zincirimin üzerine 2 adet sık iğne yaptıktan sonra son sık iğnem ile aynı noktaya tekrar batıyorum. Bakın bacaktaki son sık iğne ile aynı yere battım. Bir tane daha tek örüyorum. Bir arttırma yapacağım. Evet, işaretleyicimizin yeri arkadaşlar şuradaki zincirimizin üzerindeki hemen ilk sık iğnemiz. Evet, bacak tam arka kısmına geliyor arkadaşlar. Bir arttırma yaptım. 1 2 tek örüyorum. Bir arttırma daha yapıyorum. Tekrar tek tek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7, zincirimin üzerine bir sık iğne yapıyorum. 8, diğer zincirime de batıyorum. 9. Şu arada bir tane boşluk var arkadaşlar. Bakın şu aradaki boşluktaki bir sık iğne gibi görünen yere de bir adet sık iğne yapıyorum. Sonra tekrar bacağın etrafını örerek işaretleyicime kadar düz bir şekilde hiç arttırma ya da azaltma yapmadan düz bir şekilde örüyorum. Evet arkadaşlar, bu sıra sonunda toplamda 35 adet sık iğnemiz olmuş oldu. 35 adet sık iğnemiz arkadaşlar 7 sıra hiç arttırma ya da azaltma yapmadan düz bir şekilde örelim.
Evet, 7 sıra düz bir şekilde ördükten sonra buradan devam ediyoruz. Bir eksiltme yapıyorum. Hemen en başta düz bir şekilde örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir azaltma daha yapıyorum. 7 adet tek ördükten sonra tekrar düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir azaltma daha yapıyorum. Tekrar tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7. Tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Kalan sık iğnelerimi de işaretleyicime kadar düz bir şekilde örüyorum. Evet, 35 adet sık iğnemiz vardı arkadaşlar. 7 sıra düz ördüğümüzde 35 adet sık iğnemiz vardı. Bu sıramızda 1, 2, 3, 4 kez azaltma yaptık. 31 adet sık iğnemiz kalmış oldu. 31 adet sık iğnemiz arkadaşlar bir sıra düz bir şekilde hiç arttırma ya da azaltma yapmadan düz bir şekilde örelim. Evet, bir sıra 31 adet sık iğnemizi düz bir şekilde ördükten sonra diğer sıramıza geçiyoruz. 1, 2, 3 adet tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. Tekrar tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tek tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Tekrar tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Kalan 2 adet sık iğnemi de düz bir şekilde ördüm. 31 adet sık iğnemiz vardı arkadaşlar. 2, 3, 4 kez de bu sıramızda azaltma yaptık. Sıra sonunda arkadaşlar 27 adet sık iğnemiz kalmış oldu. 27 adet sık iğnemizi arkadaşlar toplamda 12 sıra hiç arttırma ya da azaltma yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. Diğer videomuzda kolların yapımıyla ve omuz yapımını göstereceğim. Diğer videomuzdan da kollar ve omuz yapımıyla devam edeceğiz. Kalan 27 adet sık iğnemizi 12 sıra düz bir şekilde örelim. Hepinize kolay gelsin.